Hepinize selam. Bugün sizinle daha farklı bir video çekiyoruz arkadaşlar. İnceleme videosu çekeceğiz. Av serisini sizinle birlikte baştan aşağı inceleyeceğiz. Önüne, arkasını, özetini, her şeyine bakacağız. Ama öncelikle sesim birazcık kötü çünkü hastayım, kusuruma bakmayın. Ve ayrıca bu çok istediğim ve çok merak ettiğim seriyi bana yolladığı için Indigo Yayınları'na buradan çok teşekkür ediyorum. Çok uzun zamandır istediğim seriydi arkadaşlar. Ee, ve tasarımına bayılıyorum şu anda. Çünkü parlak kapak kullanmışlar ve ben parlak tasarımlı kitaplara daha çok bayılıyorum. Cümleyi kuramadım. Ayrıca iç ciltleri falan mükemmel olmuş. Sizinle baştan aşağı inceleyeceğiz şimdi. Ayrıca bunun gibi videolar gelmesini isterseniz de yorumlara yazmayı unutmayın. İstediğiniz serilerin incelemesini birlikte yapabiliriz, özetiyle birlikte. Şimdi bu seriyi sizinle baştan aşağı inceleyeceğiz arkadaşlar. Ayrıca ben birinci kitabı okumaya başladım. İlk elli altmış sayfasını okudum. Hatta daha fazlasını okudum ve sevdim bile şu anda. Yani gerçekten böyle dersteyim, tamam mı? Ve kitabı sıranın altında açıp kitap okuyorum. Öyle söyleyeyim. Yapmayın. Dersinizi dinleyin. Ben de kendimi ikna etmeye çalışıyorum. Ama bazen çok merak ettiğim için okuyorum. Bunu her okur yapıyor. Lütfen. Birinci kitabı şimdi sizinle birlikte incelemeye başlıyoruz. Tek tek kitapların özetini okuyacağım. Önünü, arkasını, her yerini inceleyeceğiz. Şimdi kapağı öncelikle bu şekilde. Ayrıca parlak kapak oldukları için bile tasarımından dolayı zor görebilirsiniz. Çünkü ışık yansıyor. Şöyle size güzelce göstermeye çalışıyorum. Bir kurt var. Bir kadınımız var. Zaten burada isim yazıyor. Arkası da bu şekilde. Şimdi size özetini okuyacağım arkadaşlar. Ama lütfen yanlış söylediğim kelimeler olursa ve takılırsam, kelimeleri yanlış telaffuz edersem kusuruma bakmayın. Dediğim gibi hastayım. Ayrıca soyadlarını, isimlerini veya kasabalarını bazılarını okumayacağım. Bilmem ne falan diye geçeceğim. Çünkü söyleyemiyorum. Lütfen. İngilizcem yok. Zamanın sisleri ardında saklı kalmış bir savaş ve o savaşa istemeden adım atan bir genç kız. Annabel, bilmem ne kasabasına geldiğinde buranın sıradan bir yer olmadığını hissetmişti. Ama onu bekleyenlerin yüzyıllardır süren bir çatışmanın gölgesinde şekillendiğini asla bilemezdi. Ormanın derinliklerinde yıllar önce terk edilmiş bir tapınak, gölgelerin örttüğü sırlar, sessizce bekleyen tehlikeler ve her adımını uzaktan izleyen, kim olduğunu çözemediği bir yabancı Jay. Jay, Annabel'i korumak için hep oradaydı ama bazen en çok koruyan, en çok zararı da verebilirdi. Bir avcı avına fazla yaklaşırsa artık geri dönemezdi. Bayağı iyi bir özet olmuş zaten. İlgi çekici bir özet. Ee, ben zaten okumaya başladım arkadaşlar. Ee, bir, birkaç anladım olayları. Şimdi birinci kitabı inceleyelim. Şömizini çıkardım ve geldim. Ama önce şömizin şurasındaki yazıyı da okumak istiyorum size. Çünkü ilgi çekici olabiliyor. Teşekkür ederim. Yani kurtlar konusunda yardım ettiğin için. Tedirgin edici bir yoğunlukla bana bakıyordu. Bugün gördüklerini unutman senin için iyi olur. Bir dakika. Şu an tehdit mi edildim? Ben öncelikle iç yani cilt tasarımlarına bayıldım arkadaşlar. Şömiz bu, ciltlerde bu. Sert olanlar. Ben cilt tasarımlarına bayıldım. Şömiz kadar ciltler de mükemmel olmuş. Şunun yani mükemmelliğine bakar mısınız? Şöyle. Sırtı bu şekilde. Arkası bu şekilde. Böyle o kadar böyle renk şöleni. Yani renk şöleni derken görsel şölen anlamında söyledim. Bayağı bir güzel olmuş arkadaşlar. İç kapağı bu şekilde. Dolunay. Yani kurtlu bir kitap nasıl olsa.
Şöyle. Ayrıcımız bu şekilde. Bu bir tılsım anladığım kadarıyla. Bir büyücü tılsımı gibi bir şey. Arkası da bu şekilde. Arkasını okuyalım. Gücünün farkına var. Yapabileceklerini tahmin bile edemezsin. Av. Bir de posterimiz var. Posterimize de bakalım. Açayım da açabilirsem. Ayrıca posterlere de bayıldım. Yani ben birazcık inceledim tabii ki de. Ve şu posterin güzelliğine bakın. Çok güzel değil mi? Ben bunu asmaya kıyamam arkadaşlar. Böyle kitap, yani kitabın arasında böyle kalacak yani bu. İkinci kitap Avcı. Sıralamayı yanlış bilmediğimi düşünmek istiyorum arkadaşlar. Av, avcı, çaylak, lider diye düşünüyorum. Şimdi ikinci kitabımızın kapağı bu şekilde. Kızımız ve erkeğimiz kafa kafaya vermiş. Ama şu an çok şüphelendim ben. Acaba ikinci kitap çaylak mı? Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle devam ediyoruz. Kafa kafaya vermişler. Romantik bir görüntü ortaya çıkmış. Şöyle göstereyim. Bence yine bayağı iyi bir kapak olmuş. Ben yine çok sevdim. Ve hem yakışıklı hem de güzel olmuşlar. Arkasını yine okuyorum size. İnşallah takılmam. Kirli oyun çoktan başlamıştı. Artık herkes bu oyunun bir parçasıydı. Sırlarının ardında saklanan Jay bile. Bilmemli kasabasında yeni bir fırtınaya hazırlanırken Annabelle hem geçmişin hayaletleriyle hem de geleceğin gölgeleriyle yüzleşmek zorunda. Üstelik hala Jay bu oyundaki yerini bilmiyordu. Jay'in yani. Ama artık kendi yerini biliyordu. Asırlardır her şeyin merkezinde o vardı. Peki gerçekte neydi o? Ya da kimdi? Bu soruların cevapları kimilerinin karanlığın bataklığına çekecek, kimilerini ise hayatta kalma mücadelesine sürükleyecekti. Ve bu kez karşılarında bir av değil, her hamlesini ölümcül bir ustalıkla yapan avcı vardı. Bence yine çok iyi olmuş. Ben çok sevdim. Şömizini çıkarıyoruz. İç kapağımız yine çok güzel. Cildimiz yani. Şöyle bir cildimiz var. Şunu kaldırayım. Siyah ve beyaz. Yani kızımız ikiye bölünmüş. Şöyle bir kapak var. Yanı yine aynı. Arkası böyle. Hıçkırık tuttu. Hep olur olmadık yerde hıçkırık tutar zaten. Şöyle bir iç kapağımız var. Sisli bir orman. Ayrıcımız. İlk anlayamıyorsunuz. Şöyle düzgünce bir bakmanız lazım. Aşağıda adamın kolları bağlanmış falan böyle. Gördünüz mü? Bence gördünüz. Arkasında çok derin yara almış bir fazlasıyla cesur olabilir avcı yazıyor. Posterimize bakalım. Bu posterimiz daha sade. Bir kulübe gibi bir şey var. Tapınak olabilir belki tahminimce. Böyle dolunay var galiba. Kızıl bir dolunay. Ama yanlış da söylüyor olabilirim. Yani okumadım çünkü, takılmayın. Başka bir şey yok. Üçüncü kitabımız Çaylak. Ben kadın karakterin kapakta olmasını her zaman daha çok severim. Ama erkeğimiz yine tabii ki de serinin parçası olduğu için gayet güzel olmuş. Ve zaten adamımız bayağı yakışıklıya benziyor. O yüzden sorun yok. Yine kapağı çok beğendim. Şöyle bir kapağımız var. Pasparlak, çok güzel. Kurduyla başını başına vermiş.
Arkasını okuyorum. İnşallah takılmam. Takılmamak dileğiyle diyelim. Annabel artık karanlığın yüzyıllardır süren savaşının tam ortasındaydı. İki düşman türün arasında kaldığını sanırken onu izleyen bambaşka tehlikelerin farkında değildi. Yeni keşfedilen varlıklar, anlamı çözülemeyen kabuslar, saklı kalmış gerçekler ve güç peşinde olanların durmak bilmeyen savaşı. Tüm bu kaosun içinde Annabel'in güvenebildiği tek kişi vardı, Jay. Fakat onu koruyan eller gerekirse yok edecek kadar ölümcüldü. Belki de aşk kurtuluş değil, içine çekip bıraktığı karanlık ölümsüzdü. Bu kitap galiba birazcık fazla aksiyonlu olmuş. Ben bunu anladım şu anda özetten. Şömizini çıkarıyoruz. Ay, en güzel kapak şu an bu. Bir de çok güzel. Ama sanki bu yani. Şimdi kapağımız şu arkadaşlar. Ben kadın karakterim dedim biraz önce. Kapakta olmasına bayılıyorum. Hele ki böyle arkası dönük güçlü kadın karakterler gördüğümde ölüp ölüp diriliyorum arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Bu sefer de sonbahar galiba sanırsam. Şu posteri çıkaralım. Ayraç. Ayraç içinde. Ben ne gördüm? Böyle bir resim var kitabın başında. Diğerlerinde de vardı galiba. Bakalım sizinle beraber. Şimdi bu kitap bu şekilde. Arkası da bu şekilde. Daha düz. Şöyle bir ayrıcımız var. Kurt havaya ağulyor. Uğuluyor yani. Arkasında aşk ne büyük öfkeyi, acıyı ve kaderi beraberinde getirir. Aşk ne mi? Aşk en büyük yazıyor. Niye en diye okuyorum? Aşk en büyük öfkeyi, acıyı ve kederi beraberinde getirir. Çaylak. Bu kadar basit Asel ya. Niye yanlış okuyorsun? Şimdi şey bu şeye benzedi hani sen çok kitap okuyorsun, mükemmel bir diksiyonun vardır derler. O sırada bizim konuşmamız yani gerçekten. Olay bu. Şöyle bir posterimiz var. Görüyor musunuz? Kurdumuz var. Çocuğumuz var. Ben de göremiyorum ya, böyle tepeden bakacağım diye uğraşıyorum. Şöyle. Yine güzel bir poster yani. Ben beğendim. Yine de ilk üç kitabın arasında en güzeli birinci poster var. Şöyle göstereceğim. İkinci kitabın başındaki resim bu. Birinci kitaptaki resmi biliyorum galiba. Kurtlar vardı. Allah Allah, neden acaba? Ay benim de değişik değişik sorularım. Ya sabır ya. Kendimle kavga ediyorum, fark ettiniz mi? Şöyle de birinci kitabımız var. Son kitabımız Lider. Ben en çok birinci kitabın ve dördüncü kitabın kapağını beğendim. En kalın kitabımız, son kitabımız. Şöyle bir kapağı var. Bence çok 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 güzel bir kapak olmuş bu. Böyle kurt, kız ve çocuk sırt sırta vermiş. Çok havalı olmuş. Yani ben bu özetleri okuyorum ama spoiler olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben de okumadım seriyi arkadaşlar daha. Ee, ama özet yani nasıl olsa. Alırken özetini okuyarak alıyoruz nasıl olsa. Başlıyorum. Kanlı ay yükseliyor. Tetrat gününün ayak sesleriyle birlikte anılar kana bulanıyor. Unutulan geçmiş gün yüzüne çıkarken aşk, ihanet ve intikam aynı bedende buluşuyor. Karanlık, bilmemli kasabasının üzerine ağır bir örtü gibi çökmüşken asırlardır susturulamayan bir ruhun, Asteria'nın öfkesi havada yankılanıyordu. Annabel aşkın getirdiği en derin ihaneti yaşadığında kontrolü onun ellerine bırakmıştı. Doğum günü katliamının yaraları henüz tazeyken Jay'in ailesinin yok etmeye yeminliydi. Yanlış okumuşum. Ee, Jay'in ailesini yok etmeye yeminliydi. Kızımız Jay'in ailesini yok etmek istiyor.
Karşısında ise ilk aşkı, en büyük zaafı ve en tehlikeli düşmanı vardı. Jay. Bu kez ya geçmişin zincirlerini kıracak ya da karanlık onu tamamen yutacak. Bilmemli kasabasına geri dönmeye hazır mısınız? Böyle bir e, son arkadaşlar. Ben şu anda korktum. Yani böyle bir son kitabın özeti böyle olamaz yani. Sanki bir spoiler da yemiş gibi hissediyorum şu an ama daha okumadık yani. Dört tane kitap var önümüzde yani bu özet. Bana sakın kızmayın sen spoiler verdin diye. Ben özetleri okuyorum arkadaşlar. Son kitabımızın da cildini inceliyoruz ve bitiyor. Şömizine zaten beraber baktık. Çok güzel bir şömizimiz var. Kitabın şu kapağına bakın. Kızımız neye benziyor? Bir birinci kitabın ayrıcını bir hatırlayın. Ne vardı? Tılsım vardı. Sizce kızımız ne olabilir? Ben biliyorum. Çünkü kitabın başında zaten olay geçiyor bir ilk elli sayfanın içerisinde. Artık kalanını bilmek size kalmış. Alıp okursanız zaten göreceksiniz. Şöyle bir kapağımız var. Ben kapağını sevdim. Tabii ki de üçüncü kitabın ve birinci kitabın kapağı gibi değil. Yine de çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ama o ikisi ayrı yani. Arkası bu şekilde. Sırtı zaten böyle. En kalın kitabımız bu. İç fotoğraf, iç kapak bu şekilde. Fotoğraf ne ya? İyice Türkçemiz kaydı yani. Şöyle bir resim var. Güzel. Beğendim. Hmm. Böyle bir ayracımız var. Aklını kaçırmış bir kalp, aklını kaçırmış bir zihinden daha tehlikelidir. Lider. Çok uykum geldi ya. Şöyle bir posterimiz var. Bence çok güzel yine. Nasıl bitiyor çok merak ettim seriyi. İyi mi bitiyor, kötü mü bitiyor? Videomuzun sonuna geldik. Ben çekerken biraz zorlandım. Çünkü sesim yok. Ayrıca okurken de zorlandım. Çünkü yabancı kelimeler vardı. Ama siz inşallah izlerken zevk almışsınızdır. Ayrıca şöyle yan yana koyduğumda fark ettim ki şuradaki ayların da renkleri farklı. Böyle yan yanalar görüyorsunuz. Böyle bir serimiz var. Ben okumaya başladım. Eğer siz de bilgilenmek isterseniz kitap hakkında, takip etmek isterseniz neler olduğunu beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şuraya aşağı hem TikTok hem Instagram hesabımın adını bırakıyorum. Bakın Instagram'dan her şeyin bilgilendirmesini yapıyorum. Her gün video geliyor düzenli olarak. O yüzden takip etmenizi öneririm. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.